Türkiye'deki üniversitelerden mezun Türkmen akademisyenler Kerkük Üniversitesi'ndeki konferans salonunda buluştu. Irak Türkmen Akademisyenler Birliği ile Türkiye Genç Akademisyenler Birliği, Kerkük Üniversitesi Konferans Salonu'nda Türkiye mezunlarına yönelik kapsamlı çalıştay düzenledi. Etkinliğe Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi'nin yanı sıra birçok tanınmış şahsiyetle Türkiye mezunu çok sayıda akademisyen katıldı.
Ünvan ne olursa olsun her gelen misafirimiz bizleri çok mutlu yapıp ve aynı zamanda bir gönül bağımızın güçlendirme noktasına geliyoruz. Ancak akademisyenler olunca tabii ki önemi daha fazla artmaktadır. Bir Türkiye mezunu olarak yüksek lisansımı Gaziantep Üniversitesi'nde 2 senemi orada sadece eğitim değil, inanın ki çok bilgi kaynağı, çok hayattaki öğrendiğim birçok dersleri elimde getirip memlekette günlük hayatımda ben çok fayda gören bir kişiyim.
Akademik gelişimi desteklemeyi amaçlayan çalıştayda katılımcılar arasında tecrübe paylaşımı yapıldı, akademik işbirliklerinin geliştirilmesine dair çeşitli öneriler sunuldu ve ortak projelere ilişkin değerlendirmeler gerçekleştirildi.
Bu projemizin ana hedefi Türkiye'den mezun olup yurt dışında farklı ülkelerde görev yapan akademisyenlerin hem işbirliğini artırmak, iletişimini artırmak amacıyla bu projeyi düzenliyoruz. Bugün de söylediğiniz gibi Kerkük'te olmaktan dolayı oldukça mutluyuz. Kerkük'te yoğun bir katılımla Türkiye'den mezun olan akademisyen hocalarımızla hem Türkiye ile ne tür işbirliği yapılabilir akademik anlamda, hem diğer ülkelerdeki Türkiye mezunlarıyla, akademisyenlerle ne tür akademik faaliyetler yapılabilir, bunları müzakere ettik, istişare ettik.
Bu çalıştay vesilesiyle Kerkük'te ve Irak genelinde ne yapılabilir? Projeler YTB yoluyla ya da TİKA yoluyla ne yapabiliriz? Bunların hepsi burada bu çalıştayda eline alınacak ve bu projelerin nasıl Irak ve Türkiye arasında bir köprü olarak yapılacak. Onun için bir gün Kerkük'te ve Irak'ın genelinden katılan Türkiye mezunları hepsi burada açık bir şekilde fikir alışverişi yapıldı.
Çalıştay, Türkiye'de eğitim almış akademisyenlerin kurumsal bağlarını güçlendirmeyi hedefleyen oturumlarla devam etti. Katılımcılar bu tür etkinliklerin akademik iletişimi arttırdığını ve Türkmen toplumunun eğitim alanındaki birikimine önemli katkılar sunduğu görüşünü dile getirdi.
Bu çalıştayda Türkiye mezunlarının sorunları, yaşadıkları sorunlarla ve çalışmalarıyla alakalı, yani Türkiye çalışmalarıyla alakalı ve Irak çalışmalarıyla alakalı sorunları ve çözümlerini konuştuk. Sağ olsun Türkiye'den gelen arkadaşlar da, burada olan akademisyen birliği arkadaşlar da tüm sorularımıza cevap verdiler. İnşallah Allah kısmet etse önümüzdeki günlerde bu çalışmalar daha ilerler. Ve bu çalışmalardan da Türkiye mezunları akademisyenleri ve özellikle Türkmen akademisyenleri çok fayda bular.